Bulunduğumuz çağ bilişim çağı olarak ifade ediliyor. Bilişim teknolojilerinde, yazılım ve donanım alanlarında gelişmiş ülkeler dünyada söz sahibi olabiliyor. Bilişim araçları yaşantımızın her anında vazgeçilmez bir yere sahip. Bu alanda nitelikli kişiler yetiştirmek için tüm gayretimizle çalışıyoruz. Bilişim teknolojileri alanını sizlere en güzel anlatabilecek kişiler, bilişim bölümünde okuyan ve mezun olan öğrencilerimiz. Öğrencilerimiz kendi deneyimlerini ve düşüncelerini sizlerle paylaşarak bu tanıtımı oluşturdular.
Merhaba arkadaşlar, ben Esra Bilgin. Benim hayalim hep öğretmen olmaktı ve şu an bilişim teknolojileri öğretmeniyim. Şimdi size hayallerimin mesleğine kavuşurken geçtiğim yollardan kısaca bahsetmek istiyorum. İlk olarak liseyi Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Bölümü olarak okudum. Ben burada okurken toplumda şöyle bir algı vardı. Meslek lisesi okuyanlar iyi bir bölüm kazanamaz. Öncelikle bu algıyı yok ettim ve kendime dedim ki ben istersem her şeyi başarabilirim. Demem o ki kendinize güvenin ve hedeflerinizden şaşmayın. Sonunda göreceksiniz ki hayallerinizi yaşıyorsunuz. Bu yüzden iyi ki Piri Reis Bilişim Bölümü olmuş diyorum. Size de tavsiyem tercihiniz Piri Reis Bilişim Bölümü olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben on iki Bilişim Sınıfı öğrencilerinden Gizem. Bugün sizlere bölümümüz avantajlı mıdır, avantajları nelerdir kısaca ondan bahsedeceğim. Biz bölümümüze başladığımız andan itibaren herhangi bir mesleki rahatsızlığa maruz kaldığımızda ya da iş kazası yaşadığımızda mağdur olmamak için okul tarafından sigortalanıyoruz. Ayrıca bilişim sektörü üzerinden iş yeri açmamız için okul bize mezun olduğumuzda iş yeri açma belgesi veriyor. Ve de mesleki ve teknik lisesi mezunu olduğumuz için teknisyen unvanı alabiliyoruz. Ayrıca bölümümüz üzerinden tercih yapmak istersek iki yıllık ön lisans programında bölümümüz bize ek puan verebiliyor.
Okulumuzun bilişim bölümünde herhangi bir eksik yok arkadaşlar. Herkesin kendi bilgisayarı ve çalışma ortamı olduğu için derslerde öğrendiğimiz bilgileri dijital ortama aktarabiliyoruz, pratiğe dökebiliyoruz. Bu da öğrenme açısından bize büyük bir yarar sağlıyor. Derslerimiz ağırlıklı olarak yazılım dersleri, bunun yanında Photoshop ve dijital çizim gibi derslerde görüyoruz. Öğretmenlerimizin bilgisi de gayet yeterli düzeyde, hatta üstünde diyebilirim.
Merhabalar. E, bu bölüme gelmek isteyen çoğu kişinin aklına şu sorular oluyor. İşte bilişim bölümü çok mu zor? Acaba yapabilir miyim? Başarabilir miyim diye. E, tabii ki de her bölümün zorlukları olduğu gibi bu bölümün de zorlukları var belli taraflarında.
E, ama şöyle söyleyeyim, bu bölümde hayal gücünüz sınırsız oluyor. Gerçekten emin olun ki e, her şeyi düşünebiliyorsunuz, her şeyi yapabiliyorsunuz. E, ve bir web sitesi yaparken bile hayal gücünüzle yapıyorsunuz. E, sıra dışı şeyler düşünüyorsunuz ve onları faaliyete geçirmek istiyorsunuz. Çok kolaylaşıyor. O zaman da çok seviyorsunuz, daha çok seviyorsunuz bölümünüzü. Bir bilgisayar parçası inceliyorsunuz, işte web sitesi yapıyorsunuz, Photoshop yapıyorsunuz, bir şeyler öğreniyorsunuz, hayatınıza daha çok bir şeyler katıyorsunuz ve çok eğlenceli oluyor. Yani bu bölümün püf noktası hayal gücünüzden geçiyor ve hayal gücünüzü sınırsız bir şekilde tutuyorsunuz. Ee, hayal gücünüzü kullandıktan sonra zaten bölüm bayağı kolay geliyor.
Merhaba, ben Osman. Piri Reis'te onuncu sınıf bilişim öğrencisiyim. Eğer bu bölüme kodlama öğrenmek için, web tasarımı yapmak için, ne bileyim, eee, Photoshop öğrenmek için veya o tarz işlerle uğraşıyorsanız eee, ya da ileride ne bileyim yazılım mühendisi, oyun tasarımcısı, o tarz işlerle uğraşmak istiyorsanız bilişim tam size göre. Ama eee, sakın şundan korkmayın. Hani kodlu o kadar kodlarca yazıyorsun falan. Onu ondan sakın gözünüzü korkutmayın. Aslında kod çok kolay bir şey. Eee, temel öğrendikten sonra zaten her şeyi yaparsınız. Zaten insan istedikten sonra her şeyi yapar. Yani umarım doğru yeri seçersiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben on bir B bilişim sınıfından Melih. Bugün sizlere bilişim bölümünden öğrenmiş olduğum yazılımlarla yapmış olduğum işleri sizlere söylemek istiyorum. İlk işim siteler yapıp kurup satıyorum. Mesela bir site iki yüz üç yüz lirayı kurarken satarken bir buçuk iki bin lira satıyorum. Ekstra olarak YouTube'la uğraşıyorum. YouTube'da yüz bin takipçim var. Orada içerik üretiyorum. İşte okulda öğrenmiş olduğumuz yazılımlarla yapmış olduğum siteleri paylaşıyorum. Oradan ekstra bir harçlığımı çıkartıyorum. Daha sonrasında görev yap, para kazan tarzı sitemi kurmuştum. E-ticaret sitesi gibi düşünebilirsiniz. Orada işte üyelerimiz var, on bin üye. Üyeler görevler yapıyor. Biz onlara para veriyoruz. Oradan da ekstra bir kazanç elde ediyorum. Dediğim gibi bilişim bölümüne geldiğinizde hocalarımız sizlere zaten gerekli olan bilgileri öğrettiğinizde azıcık da sizde de azim varsa iyi yerlere gelirsiniz.
Merhaba, ben Kaan Aydın. iki bin yirmi yılında Akçakoca Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri alanından mezun oldum. Aynı yıl Kocaeli Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği bölümünü kazandım. Öncelikle hedeflerime ulaşmamda emeği geçen bütün öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Lisede gördüğüm dersler sayesinde üniversitede hiç zorlanmıyorum. Siz de Akçakoca Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ailesine katılarak hedeflerinize ulaşabilirsiniz.